Hepinize merhaba dostlar, ben Ozan. Bugün taktik rehberi serimizin ikinci videosuyla karşınızdayım. Bugün ele alacağımız konu defansif prensipler olacak. Defansif açıdan takımımızı kurgularken nelere dikkat etmeliyiz, bunlardan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da anlamadığınız konuları belirtirseniz hepinize cevap veriyor olacağım. Şimdiden iyi seyirler. Şimdi arkadaşlar, öncelikle bu oyundaki mantığı iyi anlamamız gerekiyor. Bizim verdiğimiz hiçbir talimatı oyuncularımız %100 uygulamayacağını anlıyor olmamız gerekiyor. İkinci olarak nasıl daha defansif bir yapı oluşturabiliriz? Şimdi bunlara geçiş yapıyoruz. Şu anda formasyonumuz 3-4-3 gözüküyor. Çok dengeli bir yapıdayız. Neden dengeli yapıdayız? Bunu anlatmakla başlamak istiyorum size. 3 tane orta saha çizgisinin gerisinde oyuncumuz var. 3 adet de orta sahanın ilerisinde oyuncumuz var. 4 adet orta saha çizgimizde oyuncumuz var arkadaşlar. Şu anda bunu yüzdesel olarak kafamızda canlandırdığımızda %50 hücum, %50 defans takımı görüyoruz burada. Ne kadar çok defansif oyun oynamak isteyeceğiniz sizin formasyonunuzdaki oyuncuların orta saha çizgisinin gerisinde mi veya ilerisinde mi olduğuyla çok alakalı. Buradaki düzenin daha defansif bir düzenini istediğinizde arkadaşlar orta saha çizgimizi bir oyuncuyu orta saha çizgimizin gerisine alıp defansif orta saha rolünü vermiş oluyoruz. Bu 3-4-3 şu düzenden arkadaşlar, buradaki düzenden daha defansif bir düzen oluyor. Buradaki oyuncumuzu kanat bek rolünü aldığımızda orta saha çizgisinin gerisinde olduğu için daha defansif bir düzen yaratmış oluyoruz. Bunları her yaptığınız talimat, her verdiğiniz formasyon şekli defans ve hücum arasındaki yüzdeyi azaltıp kısaltıyor arkadaşlar. Buradayken, böyle bir pozisyondayken takımımız %50 hücum, %50 defansken, şimdi oranları sallayacağım kafamdan ama demek istediğimi anlatmaya çalıştığım için söylüyorum bunu. Bunu buraya aldığımızda %52 defans, %48 hücum olmuş oluyor takımımızın mentalitesi. Bunu buraya aldığımız zaman %54 defans, %46 hücum oldu. Bunu buraya aldığımızda 44 hücum, %56 defans oldu. %58 defans oldu. %42 hücum oldu. Bunları sadece orta saha çizgimizin arkasındaki oyuncularla da bağdaştırmamamız lazım. Oyuncuları yerleştirdiğimiz pozisyonlar ne kadar geriye doğru gelirse Böyle de %2 defansa kazanmış oluruz. Böyle de %2 defansa kazanmış oluruz. Bu oyuncular ne kadar geriye gelirse sizin takım yapınız o kadar defansif olmaya başlar arkadaşlar. Bunu buraya aldığımızda da %2 olur. Bunu buraya aldığımızda %2 azalır. %2 azalır. %2 azalır. %2 azalır. %2 azalır. Elimize kalan sonuç %70'lik bir savunma takımı oluşturmuş oluruz. Bu yüzdeyi arkadaşlar sadece oyuncuların yerleriyle oynamakla da değil, talimatlarıyla da değiştirebilirsiniz. Şu anda ne dedik? Oyun içinde 10 tane oyuncuyla oynarız kaleci hariç. Bizim 10 oyuncumuzun 7 tanesi defansif alanda. Yani orta saha çizgimizin gerisinde. Bu da demek oluyor ki bizim %70'lik bir savunma takımı yaratmış oluruz arkadaşlar. %70'e yakın. Orta saha oyuncularımız her iki tarafa da dengeli bir şekilde görevlerini yerine getirmeye çalışır. O yüzden bu çizginin üstündeki oyuncuları biz bu yüzdelere katmıyoruz arkadaşlar. Çünkü bu hem hücum yapacak hem savunmaya gelecek. Orta saha oyuncuları dengeyi sağlar. Bunu unutmayın. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi sadece formasyonda oyuncuların yerlerini değiştirerek biz bu yüzdeyi arttırıp azaltmayız. Bunu takım oyuncu talimatlarıyla beraber de yaparız. Şu an ne dedik? %70 dedik mesela. Kanat oyuncusunu hücumdan desteği aldığımızda da bizim %2'lik bir artışımız olur savunmada. Destek oyuncumuza savunma görevleri verirsek buralarda da %2 artışlarımız olur. Bu %2 benim bugüne kadar edindiğim tecrübelere dayanarak verdiğim bir bilgi arkadaşlar. Bu %2'ye çok takılmayın. Kafanızdaki şablon açısından nasıl bir düzen yapmamız gerektiğini düşünün siz sadece. Demek istediğim şey buradaki oyuncuları formasyonda oturttuğumuz yerlerle alakalı, verdiğimiz oyunculara verdiğimiz talimatlarla alakalı arkadaşlar. Bir üçüncüsü, buradaki oyun anlayışımız da bize yüzdesel olarak 2 veya 3 olsun bize savunmamıza ekstra bir katkı sağlar arkadaşlar. Temkinli anlayış %2 bir savunma katkısı sağlarsa savunma ağırlıklı anlayış %4 sağlar. Atıyorum aşırı savunma ağırlıklı yaptık mı %6 sağlar. Üçüncüsüydü arkadaşlar. Dördüncüsü ise takım yapısı. Takım yapısı Ne kadar katılaşırsa aynı şekilde o da bize arkadaşlar bir savunma yüzdemize katkı sağlar. Çünkü katı takım yapısında oyunculardan çok fazla yaratıcılık beklemeyiz. Çok fazla özgürlük vermeyiz. Özgürlük vermediğimizde savunma görevli oyuncular daha çok savunmaya yönelik oynar. Aynı şekilde destek oyuncuları ise katı düzende arkadaşlar çok daha az özgürlüklerini yerine getirirler. %75, %60 derecesinde savunma, geri kalan da hücum olarak görevlendirirler. Çok katı düzene geldiğimizde ise arkadaşlar gene yüzdesel olarak savunmamıza ekstra bir katkı sağlamış olabiliriz. Şimdi üstünden bir geçelim. 4 tane parametremiz var. Oyuncuların yerleşimi, formasyondaki yerleri, orta saha çizgisinin ne kadar gerisine gelirlerse veya oynadıkları mevkinin ne kadar gerisine gelirlerse bize o kadar savunma yüzdemizi arttırır. İkincisi oyuncu talimatları. Ne kadar çok savunma talimatı verdiğimiz oyuncumuz olursa bizim savunma parametremiz o kadar artar. Üçüncü olarak oyun anlayışı. Oyun anlayışı. Ne kadar çok aşağıdan yukarı doğru seçersek o kadar çok savunma parametremiz artar arkadaşlar. Dördüncü olarak da takım yapısı. Takım yapısı ne kadar katı şekilde ilerlerse dengeliden katıya doğru veya şöyle de söyleyebilirim, çok akıcı ve akıcı var. Akıcı daha defansiftir. Ne kadar çok akıcıdan geriye doğru, katıya doğru geldikçe bizim savunma yüzdemize ekstra katkı sağlar arkadaşlar. Öncelikle bizim bilmemiz gereken şey bu. Bu dördünü unutmuyoruz. Bu dördü bizim savunmamızla hücumumuz arasındaki parametreleri ayarlar. Şimdi arkadaşlar ikinci bir olaydan bahsedelim. Burada tabi savunma olarak en önemli yeri taktik ekrandaki. Buradaki top rakipteyken oluşturacağımız pozisyon. Arkadaşlar burası biraz daha rakibe bağlı kalmamız gereken yer. Tabii ki yatkınlık anlamında çok çok fazla her maç her maç değiştirmenizi önermem. Fakat bazı durumlarda arkadaşlar çok önemli olabiliyor. Daha iyi şöyle normal bir taktiğe geçelim önce. O şekilde anlatayım ben size. Evet, şu an normal bir düzene geçtik. 4-2-3-1'e geçtik. Bazı takımlar kanattan hücum yaparken bazı takımlar ise göbekten gelmeye çalışırlar. Bunların başlıca sebepleri kanattan gelen takımların iyi orta açan oyuncuları ve hava toplarında veya ön sezisi yüksek forvetlere sahip olması sebebiyledir.
Göbekten gelen oyuncular, gelen takımlar ise orta sahalarında vizyonu, yaratıcılığı kuvvetli oyuncular ve defansın arkasına koşu yapabilecek hızlı, yetenekli oyunculara sahip olmasıdır arkadaşlar. Bizim buradaki top rakipteyken aldığımız pozisyonla bu ikisi çok alakalı. Arkadaşlar, eğer kanatlardan oynayan bir takım varsa, yani mantıken de düşündüğünüz açıda beklerimizin burada baskı yapması bize çok riskli pozisyonlara sokabilir. Çünkü oyuncular kanattan daha rahat gelecekler ve daha rahat orta açma pozisyonu bulacaklar. Yani biz burada bu şekilde defansif düzen yaratmış diye düşünüyor olabiliriz. Fakat arkadaşlar, eğer iki tane pivotla oynayan bir takım ve kanatlardan gelen bir takım, kanat oyunu oynayan bir takım varsa bu bizim için çok risklidir. Aksine biz burada baskı yaptığımızda gol yeme şansımızı azaltmış oluruz. İki tane yavaş pivot santrafor defansın arkasına sarkamaz, bu bir. İkincisi, orta yapmak için beklerimiz ve kanatlarımız çok ileride prese başladıkları için arkadaşlar buralara inmeleri rakibin daha da zorlaşır. Buradayken 5 kere buraya inecekse rakip, buradayken belki de 2 kere iner. Dediğim gibi burada da yüzdeler önemli. Burada da yüzdeler çok önemli. Biz bunu ne kadar ileri alırsak gol yeme şansımızı eğer o takıma karşı oynuyorsak azaltmış oluruz. Önde bastığımız zaman da prestijini arttırıyoruz tabii ki. Oyuncular kanatların arkasına sarkmaması için. Çünkü böyle kanat oyunu oynayan takımlar iki kanatta iyi orta açan hızlı oyuncular olur. Ortada pivot santraforları olur arkadaşlar. Şimdi söyleyeceğim bir diğer husus ise savunma arkasına koşu atabilecek hızlı ve süratli oyunculara karşı nasıl bir savunma yapmamız gerektiğidir. Burada ise arkadaşlar bunun tam tersi olarak defansın arkasına sarkmak istedikleri için buradaki savunma hattımızı geriye alarak bunu engelleyebiliriz. Kanatlarda iki tane ters ayaklı kanat, iki tane sahte bek veya sigorta bek olan takımlar olabilir. Kanatlarla hiç işi olmayan bir takım olabilir. O zaman arkadaşlar savunmamızı geri çekeriz ve göbekten pozisyon yeme oranımızı azaltırız. Daha çok rakip uzaktan şutlar yapmasını isteriz. Bu yüzden çok fazla pres yapmayız. Bu şekilde bir savunma anlayışıyla da daha kısa boylu, daha süratli, defansın arkasına sarkabilecek oyunculara karşı önlem almış oluruz arkadaşlar. Bunlar defansif olarak değişken şeylerdir. O yüzden rakip analizinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Özellikle kanat ve forvet oyuncuları bizim nasıl savunma yapacağımızı belirlemeleri gerektiğini düşünüyorum. Siz de kariyerlerinizde arkadaşlar bunları uygulayabilirsiniz. Haberiniz olsun. Geçiş oyununda ise gene burada savunma ve hücum parametrelerimizi ayıran bazı şeyler var arkadaşlar.
Kontraya kalk dediğimizde bizim hücum olarak yüzdemizi takımımızın yüzdesini arttırır. Bu daha dengelidir. Dağılımı koruda aynı şekilde hücum olarak yükseltebilir de arttırabilir de. Çünkü arkadaşlar rakipte bekleyen bir takım olabilir. Bekleyen bir takıma karşı zaten kontra yapamazsınız. Kontraya kalktıkça da pas kanallarımız daha çok azalır. Pas kanallarımız azaldıkça da hücum verimliliğimiz düşer. Ama bir dağılımı korunun daha defansif, genelde her zaman olmasa da genelde dağılımı korunun daha defansif, kontra atak kalkın daha hücumsal olduğunu sizlere belirtmek isterim. Burada da top kaybettiği anda ne yapmamız gerektiği hakkında karşı pres daha çok hücumsal yüzdemizi arttırır. Kademeye dön ise daha çok defansif yüzdemizi arttırır. Oyuncular boşluk vermemeye çalışır. Bu da arkadaşlar burada anlattığım gibi biz eğer burada pres yaptığımız zaman böyle bir takımla oynuyorsak burada karşı pres seçebiliriz. Çünkü zaten oyuncularımız prese burada başlayacağı için karşı preste de bunu desteklemiş oluruz. Ama eğer defansın arkasına sarkabilecek, kontraya çıkabilecek hızlı oyuncuları varsa arkadaşlar biz bu taktiği geçtiğimizde de tam aksine kademeye dön dememiz bizim defansif anlamda yüzdemizi arttırır. Kontralara izin vermeyiz. Çünkü kademeye dön dediğinde oyuncular topla ilişiğini keser ve pres yapacağı noktaya doğru geri koşarlar. Hemen bu pozisyonu almaya çalışırlar arkadaşlar. Aklınızda olsun. Söyleyeceklerim bu kadardı. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar dinleyenleriniz varsa kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.